Merhaba efendim, ben Kadir Kirisci. Bugün günlerden otuz Haziran ve bugün konumuz Facebook'taki taşlar. Facebook'taki ünlü olmayan taşlar veya buna benzeyen saçma sapan grup isimleri işte. Beni anladınız. Şimdi bu gruplardaki insanların çoğunun on iki on dört yaş arası ergen insanlar olduğunu görmek beni cidden üzdü. Cidden diyorum. Ve bu sayfalarda yaklaşık kırk elli bin tane takipçi olduğunu gördükten sonra ben dedim ki ha siktir. Bir ben kalmışım orada olmayan. Lütfen sevgili adminlerden biri, beni de kendi sayfana koyarsan çok sevinirim. Ben de ünlü olmak istiyorum çünkü. Ve bunu açıkça söylüyorum. Ben de Facebook'taki ünlü olmayan taşlar arasına girmek istiyorum. Ama adminlerin çoğunun abazan insanlar olduğunu ve küçük açıklamalarda şöyle şeyler yazdıklarını gördükten sonra fake kontrolü yapılır. Allah sizin belanızı versin. Türkçe terk orospu çocukları. Fake sahte demektir. Sahte kullansanız hay götünüzü sikeyim ben sizin. Neyse, ben birazdan sakinleştikten sonra videoma devam edeceğim. Ha, her neyse işte orada kalmıştık. Cidden hani fake kontrolü yapmak nasıl bir şey ben cidden merak ediyorum. Admin bey, admin bey benim fotoğraflarımı koyar mısınız? Fotoğraflarımda böyle göğüslerim olduğunu düşünün. Ağzınızın suyu aktığına eminim şu anda. Her neyse. İşte admin bey diyor ki o zaman sana bir fake kontrolü yapacağım ben. Soyun. Hani böyle bir muhabbet dönüyorsa eğer o gruplarda, ben orada fotoğrafı olan yaklaşık beş yüz tane kız arkadaştan korkuyorum. Hani fake kontrolü nasıl yapılıyor cidden bilmek istiyorum. Bana webcam aç M S N'de, ondan sonra soyun muhabbeti dönüyorsa bu fake muhabbetlerinde ben gerçekten bilmiyorum. Bazı erkek arkadaşlarımız bana işte üç beş haftadır şöyle bir video yapmamı istiyorlar. Kız tavlama, işte kızlar nasıl tavlanır falan filan muhabbet. Eğer kız tavlamak istiyorsanız öncelikle internetin başından ayrılmanız gerekiyor ve sokağa çıkmanız lazım. Çünkü internetten kız tavlamak biraz daha zor ama herhangi bir kafeye falan gittiğiniz zaman arkadaşlarınız falan orada biraz daha yüksek bir şansınız oluyor. Yani kız tavlamak istiyorsan dışarı çık. Ama eğer diyorsan ben dışarı çıkmayacağım, başka şekillerde kız tavlamak istiyorum, o zaman yapman gereken şey Facebook'taki ünlü olmayan taşlar isimli bir grup kurup İçini, içinde bir sürü hatun fotoğrafı koyup hepsine fake kontrolü yapmaktır. Bu fake kontrolleri şöyle olabilir. Diyelim ki İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde yaşıyorsan o zaman gel yarın seninle bir şeyler içelim. Bu da senin fake kontrolün olsun yavrum benim, olabilir. Veya kızın cep telefonu numarasını alıp o zaman bana bir yap dedikten sonra ah taşaklarım serindedi demek bir fake kontrolü olabilir. Yani fake kontrolü dediğimiz olay aşağı yukarı böyle bir şey olabilir. Evet, Facebook'taki Taşlar isimli grubun ben gerçekten neye hizmet ettiğini bilmiyorum. Ha, bu nasıl bir gruptur pek de fikrim yok, o kadar uzun incelemedim. Ama eğer Facebook'taki Taşlar grubunda fotoğrafı olan, hatta oraya istekli olarak çıkan arkadaşlarınız varsa onların yüzüne bakarak şu şekilde, şu anda ben senin yüzüne bakıyorum, yani öyle düşün. Şu şekilde yüzlerine bakarak ha ha geri zekalı demeniz tavsiyem olur. Her neyse efendim, ben Kadir Kirisci, bu da videonun sonu.